Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere yeni bir tablodan bahsedeceğim. Normalde biliyorsunuz sistemde iddaa kod analiz tablosu vardı ve yeni bir iddaa kod analiz tablosu daha yaptık. Artık iddaa kod analiz V1 ve V2 olarak ayrılmış durumda. V1 tablosu bildiğiniz tablo. V2'deki özelliklerden bahsedeceğim. Yalnız şunu söyleyeyim, otomatik analiz ve dörtlü analiz tabloları V1'e göredir. Yani bu yeni yaptığımız V2 tablosuna göre değildir. V2'yi sadece manuel normal tabloda kullanacaksınız. Hemen buraya geçmeden şöyle söyleyeyim. Yine üyelik aldığınızda ya da bu tablo şu an sistemdeki üyeleri aktif olduğunda şu şekilde gelecektir. Tablo tercihlerinden istediğiniz bölümleri ayarlayabilirsiniz. Ben yeniliklerin olduğu bölümü ve niye bunu yaptığımızı anlatacağım kısmı aktif edeyim. Bir filtre vermiyorum yani. Burada bir karışıklık olmasın. Şimdi eski versiyonları nasıl yapabiliyorduk? İşte kodun 5 haneli rakamı üzerinden analiz yapabiliyorduk. Son 3, son 2, son 1 ya da işte toplam sayı değeri üzerinden analizler yapabiliyorduk. Yeni iddaa kod analiz tablosunda ise ilk 3 ve son 3 rakamlar arasında kombinasyonlarla filtreler yapabileceğiz. Ya da işte örnek veriyorum, ilk iki rakamı işte 0-6 olduğunda, son rakamı 5 olduğunda ne olmuş gibi farklılıklarla kombinasyonlar geliştirerek analiz yapabileceğimiz bir tablo oluşturduk. Şimdi buradaki kısaca özetleyeyim. I1, I2, I3 yani ilk 1, 2, 3, S1, S3, S2, S1 neyse işte son 3, 2, 1 diye gider. Bunu bu şekilde aktif edersiniz artık kullandığınız bölümlere göre. Ülke ve lig filtrelerinde özellikle bu tabloda ilk 2, son 2, işte ilk 1, son 2 gibi kombinasyonlar denemenizi tavsiye ederim. Zaten buna da benzer videolar çekeceğim önümüzdeki günlerde ama bu kullanım videosu. Onun için o konulara girmiyorum. Onun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Aynı şekilde V1 tablosuyla kullanım mantığı aynıdır. Sadece tek fark burada ilk 3 ve son 3 olarak ayrı ayrı kombinasyonlar yapmamıza yarayacak. Onun dışında söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, bol şanslar dilerim.